Nübüvvet, hakikat arayışında peygamber ışığı. Kader-i ilahi ihtiyarım haricinde dini hiçbir şahsi şeye alet etmemek için beşerin zalimane eliyle mahz adalet olarak beni sokatlıyor, igaz ediyor, sakın diyor, iman hakikatini kendi şahsına adet yapma. Ta ki imana muhtaç olanlar anlasınlar ki yalnız hakikat konuşuyor. Nefsin evhamı, şeytanın desiseleri <laughs> kalmasın, sussun. İşte bu risalelerinin büyük denizlerin büyük dalgaları gibi gönüller üzerinde huzura getirdiği heyecanın kalplerde ve ruhlarda yaptığı tesirin sırrı budur. Başka bir şey değil. Risale-i Nur'un bahsettiği hakikatlerin aynı. Binlerce alimler, yüzbinlerce kitaplar daha belivanı neşrettikleri halde yine küfrü mutlakı durduramıyorlar. Küfrü mutlakla mücadelede bu kadar ağır şerait altında Risale-i Nur bir derece muvaffak oluyorsa, bunun sırrı işte budur. Sayit yoktur. Sayit'in kudret ve ehliyeti de yoktur. Konuşan yalnız hakikattır. Hakikati imaniyedir. <laughs> Madem ki nur hakikat imana muhtaç gönüllerde tesirini yapıyor. Bir sayit değil, bin sayit feda olsun. Çektiğim eza ve cefalar, maruz kaldığım işkenceler, katlandığım musibetler helal olsun. Bana zulmedenlere, beni kasaba kasaba dolaştıranlara, hakaret edenlere, türlü türlü ittihamlarla mahkum etmek isteyenlere, zindanlarda bana yer hazırlayanlara hakkımı helal ettim. Adil kadere de derim ki ben senin bu şefkatli tokatlarına müstehak edeyim. Yoksa herkes gibi gayet meşru, zararsız olan bir yol tutarak şahsını, şahsımı düşünseydim. Maddi manevi bir yüzat hislerimi feda etmeseydim. İman hizmetinde bu büyük manevi kudreti kaybedecektim. Ben maddi manevi her şeyimi feda ettim. Her musibete katlandım her işkenceye sabrettim. Bu sayede hakikat imaniye her tarafa yayıldı. Bu sayede Nur Bekçe bir fanının yüz binlerle, yüz binlerce belki milyon, milyonlarca talebeleri yetişti. Artık bu yolda hizmet imaniye imaniyede onlar devam edeceklerdir. Ve benim maddi manevi her şeyden, feragat besleğinden ayrılmayacaklardır ve benim maddi manevi her şeyden feragat besleyimden ayrılmayacaklardır. Yalnız ve yalnız Allah rızası için çalışacaklardır. Bize işkence edenler bilmeyerek kader ilahinin sırlarına, derin tecellilerine akıl erdiremeyerek bizim davamıza hakikat-i imaniyenin inkişafına hizmet ettiler. Bizim vazifemiz onlar için yalnız hidayet temennisinden ibarettir. Ben çok hastayım. Ne yazmaya ne söylemeye tabletim kalmadı. Belki de bunlar son sözlerim olur. Medrese Risale-i Nur talebelerimin Risale-i Nur talebeleri bu asiyeti unutmasınlar. Sayın Nursi, medar necat bir hulası cümle söylüyorum. Medar necat ve halas yıldız ihlastır. İhlası kazanmak çok çok mühimdir. Bir zerre ihlasla amel batmanlarla halis olmayana müreccahtır. İhlası kazandıran harekatındaki sebebi sırf bir emri ilahi neticesi rıza ilahi olduğunu düşünmeli. Vazife ilahiye karışmamalı her şeyde bir ihlas var. Hatta muhabbetin de ihlası da bir zerresi batmanlarla resmi ve ücretli muhabbete teveccüh eder. Cenab-ı Hak cümlemizi sırat-ı muvaffak eylesin. Daima sırat-ı bulanlardan eylesin. Hepinizi tebrik ederim buraya gelenler. Cenab-ı Hakk'ın Büyük lütuflardan mazhar olsunlar. Allah hepinizden razı olsun. Kusurumuza bakmayın. Esselamu Aleyküm.